Evet değerli arkadaşlar. Kedilerle birlikte bakın, kedi de fırçayı eline almış. Beraber kardan adam yapacağız arkadaşlar. Hatta yaptık biraz. Bakın şöyle. Evet. Bizim kardan adamımız. Hem arabayı temizledik hem temizlediğimiz karları böyle kaba bir şekilde bir kardan adam yaptık. Ama bana bu beyaz kedi, yavru kedi yardım etti. Şimdi kardan adamı heykeltıraş gibi düzeltmeye çalışacağız. Beraber yapıyoruz. Gel. Yoruldun mu? Ha? Getir fırçayı bakayım. Hadi getir. Daha bitmedi. Öyle kaçmak yok. Hadi gel. Evet, kürek ve fırçayla kardan adam yapıyoruz. Bu yavru kedimizle birlikte. Evet, görüyorsunuz, o da mutlu. Böyle bir kardan adam yaptığımız için. İnanılmaz. Tabii gerçekten de yorucuymuş. Kolay bir şey değilmiş. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Biraz ara verdik şu an. Bak bizim kedi de yoruldu. Elinde sabahtan beri fırçası elinde kardan adam yapıyor benimle. O da çok yoruldu. Bak. O benim çırağım. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. İşte beraber birlikte kardan adam yaptık. Yoruldun mu? He? Tabii ona yemek verdim. O da bana yardım ediyor. He? Sen yoruldun mu? Hadi fırçayı getir bakayım. Öyle yok, öyle uzanıp yatmak yok. Hadi. Ver fırçayı. Kalk. Tembellik yok. Daha kardan adam bitmedi. Hadi getir bakayım fırçayı. Neyse, dinlen biraz. O biraz dinlensin. Biz kardan adamımızı yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz ortalık kar. Tüm gece kar yağdı. Hala arabaların üstü kar ve biz bunu değerlendirelim dedik. Beyaz kedi dostumla birlikte size güzel bir kardan adam yapacağız. Birazdan da onu düzenli bir şekilde yapıp onu da çekeceğiz arkadaşlar. Gel. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Evet, şu an görüşmek üzere arkadaşlar.